Merhaba YouTube izleyicilerim. Size bugün taş fırında katmer yapacağım. Katmerlerimizde neler var? Patatesli, peynirli katmerlerimiz var. Saçta değil, orijinal taş fırında yapacağız. Katmerlerimiz hazır burada. Bakın bu şekilde süreceğiz. Fırınımıza çevirdiğimizi, pişirdiğimizi siz de evinizde rahatlıkla yapabileceğiniz veya iş yerinizde sacım yok, ben katmer yapamıyorum demeyeceksiniz. Katmerlerimizi yapacağız.
Gözleme diyecektim abi.
Evet, gözlemelerimizi bu şekilde fırının içinde rahatlıkla çevirebilirsiniz.